Parçalar. Bir ilişkiyi parçalamak istiyorsanız o insana ha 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 deyip aşağılayın. Yani maalesef. Şimdi o zaman bir tane yaparsak yanlış bir şey, 5 tane pozitif yapmanız lazım. O 5 pozitif ne? Masaj, et, ona et pişirmek yani et yemeği en sevdiğim yemek. Ya da bayanların ne olabilir? Biz çok bir şey istemiyoruz ki zaten bu dünyada, değil mi? Yani biz sadece huzur istiyoruz halbuki falan. Şimdi özür diliyorum da ben şimdi bu eğitimi New Jersey'de vermiştim. Bana bir abla dedi ki ben senin eğitimine bir daha katılmayacağım. Hep erkekleri tutuyorsun dedi. Ben şok oldum. Ya dedim ben nerede ne söylesem erkekler ya gıcık oluyor ya da kadınlar bana gıcık oluyor. Yani bütün şey kötülük bende. That's okay. Ama yeter ki o üç tane şeyi alın. O yüzden kadınları da tabii ki biz kendimizi de biliyoruz. Bazen çok konuşuyoruz değil mi? Bazen artık gerçekten susmamız gerekiyor yani. Hemen göz deviriyoruz. Evet. Evet, şimdi tekrar çok süper bir teknik. Herkes tekrar bir sessiz olabilir miyiz? Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çocuklar bile sessiz. Maşallah barakallah. Çok iyi bir teknik öğreteceğim size. Ergenlerde çok güzel kullanırsınız. Küçük ergenler var. 7 yaşında bile ergen olabiliyorlar. Acayipler. Maalesef 40 yaşında da ergenler var. Yani biz de öyleyiz. Yani tek erkekler anladınız ama öyle de değil yani. Ama evet bazen